İyi güzel diyorsun da ablam. Hadi o düşerken tutmuş. Ha bir de marifetmiş gibi böyle poz vermeler falan. Vallahi ben Zeynep'e üzülüyorum.
Apır sapır konuşma. O paparazzilerin halt yemesi. Allah Allah. Çocuğum görevini yapmış canım. Hem Civan'ımın gözü Zeynep'ten başkasını görüyor mu acaba?
Kucakladığı kız senin gelininden zengin yalnız. Civan'ının Mert'inin gönlü kaydıysa şaşırmam vallahi.
Bana bak, Safinaz bozması. Yılanlarda kalp olmadığı için anlamazlar. Gönül zenginliği önemli, gönül. Anladın mı? Ha? Allah Allah. Civan'ıma, Mert'ime kimler kimler yanaştı. Ay ne zengin kızlar yanaştı. Şöyle elinin tersiyle itti. Yüzüne bile bakmadı, anladınız mı? İşi olmaz. Haberin olsun.
Ablam, peki ya ailesi bundan vazgeçerse ha? Ne yaparız o zaman?
Kız, açtın yine şom ağzını Allah'ım.
Ablam görmedim mi ha? Civan Mert'i ben biliyorum, sen biliyorsun. Ama onlar biliyor mu? İnan ben bile böyle bir şüpheye kaldım. Kim bilir onlar ne düşünüyordur.
Ha, öyle mi diyorsun? Hay Allah. Ne yapsak o zaman?
Vallahi bilmiyorum.
Türkan teyze, sen şimdi böyle güzel güzel sarmalar sarıyorsun ya.
Ha?
Acaba kendi ellerinle yaptığın sarmaları onlara mı götürsen? Hem bir tanışmış olursunuz. Nasıl fikir?
Kız doğru diyorsun. Tabii canım. Alayım civanımı da yanıma, dolmalarımı da alayım. Ondan sonra koştur koştur gideyim.
Ha, Civan'ını bence işte yanına alma.
Aa.
Çünkü olaylar daha çok yeni. Yani ailesi kızdı mı kızmadı mı bilmiyoruz. Kötü olabilir. O yüzden sen tek başına git, dinle beni.
Ablam Eda haklı. Bak maazallah kaş yapayım derken göz çıkartırsın.
Ha. Kız sen de ne akıllısın, ne akıllar verdin bana. Hadi hadi çalışın, hadi bitirelim de gideyim ben hemen.
Evet evet.
Hemen gideyim.
Az kaldı.
Yarım saate biter bunlar.
Hallederiz ablam.
Ya.
Bak incecik sardım, gördün mü?
Aferin, öğrendin artık, öğrendin kaç yıl sonra.
Evet. Ellerim var ya buruş buruş oldu sarma sarmaktan. Hayır yani anın heyecanından ne kadar sardığımı da anlamadım ki. Hiç bana göre değil böyle şeyler kızım.
Sen neyin gazına geldin tam olarak?
Şey ya. Heh. Efendim Osman, ne var? Hı? İyi tamam. Gelirim ben. Hadi bay bay. Seçil. Abimlerin dükkan çok yoğunmuş da destek ekip istiyorlar. Gelir misin benimle?
İyi, geleyim madem. Biraz insan içine karışırım, bir şeyler yapalım.
İyi hadi.
Eda, Eda kızım dur dur. Gitmeden bana bir yardım etsen. Hani biz şimdi Veysel bir kere götürmüştü şirkete de ben bulamam orayı, hatırlayamam yerini de. Sen bana şunu haritadan bul da.
Ha tamam, ben şimdi onu hemen işaretleyeceğim buradan Türkan teyze.
Ha şuradan. Ya, ya.
Bir dakika. Hı. Şimdi sen buradan taksiye biniyorsun. Metroya gidiyorsun.
Ha, ha.
Tamam mı? Sonra metroya biniyorsun. Maslak durağında iniyorsun metrodan. 200-300 metre yürüdükten sonra şirkete varıyorsun zaten. Bak böyle gösteriyor.
Tamam, tamam yavrum.
Gördün mü?
Şimdi metroda iniyorum ben. 200-300 metre yürüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra tamam orada diyorsun, bu tarafta diyorsun.
Evet. Evet.
Tamam yavrum sağ ol. Ya gideyim de dünürümüzün gönlünü alayım ya.
Hı hı.
Hem belki Zeynep kızım da oradadır. Onunla da iki böyle çen çen yaparım.
Tabii çok iyi olur Zeynep kızım. <laughs>
İyi madem. Ay, sarmalar da olmuştur. Onları da hazırlayayım. Şık şıkır da giyineyim. Şöyle dünürlerime yakışır. Hadi bakalım bay. Hadi yavrum.
Çok selam söyle Reyhan'a.
Ay söylerim söylerim.
Ne oldu?
Hiç. Ay, içim ürperdi.
Sende nasıl bir iç var ben anlamadım ki.
<laughs> Ay Seçil, Allah aşkına. Sence ben kendimi anlıyor muyum? Ben de kendimi anlamıyorum değil mi? Hadi canım, hadi gidelim.
Al şunları.
Ben bunu alayım, sen benim telefonumu al. Hadi.
Çattık.
Ne var lan Veysel?
Alo, Güven. Oğlum dükkana müşteri yağıyor lan. Neredesin oğlum?
Ben şu an hiçbir yere gelemem abicim. Benim de çok önemli bir işim var. Allah sana bereket versin, kolay gelsin. Civan Mert'i çağır abi, hadi.
Oğlum dünden sonra hala Civan Mert diyorsun lan. Oğlum Zeynep bacının dedesi bunu öğreniyor mu? Üzerine kalp krizi geçiriyor mu? Ya adamın stres neyin yaşamaması gerekiyormuş bileyim de. Ya rahmetli olur diyorlar ha. Ya tabii Civan Mert de adama çok düşkün, çok seviyor. Ya bunu duyunca nasıl üzülüyor ya, kendini suçluyor ha. O yüzden geriye bir tek sen kalıyorsun. Hemen geliyorsun lan.
Ulan her şeye yardımınıza güven mi koysun? Bu ne abi?
Eda! Eda bana dolaptan su getiriyor.
Eda, köşedeki masaya bakar mısın? Soğuk açık ayran istediler.
Ne böyle bakıyorsun ha? Aa! Ya buna ne oluyor ya? Ya bana bak hele Alman panzeri. Bu kıza ne oluyor ya?
Ay vallahi bilmiyorum. Bu da Reyhan gibi bir tuhaf yani, ayarları belli değil.
Bak ilk defa ortak noktada buluşuyoruz ha.
Biz de bir şeyler biliyoruz yani. Ay iki.
Ayşe.
Eda sen ne yaptın kızım? Sen ne yaptın? Sen yine bilip bilmeden ne yaptın? Sen yine nasıl ortalığı karıştırdın ya? Uf.
Ya adam benim yüzümden ölürse şimdi? Ya adam ölürse benim yüzümden ben o zaman ne yaparım ya? Uf Eda, uf, uf. Kızım sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne yaptığını sanıyorsun?
Eda! Niye kaçıyorsun böyle? Bak sakın beni yalnız bırakma.
Ya Seçil, git abimin yanına şimdi. Gir içeri. Ben birisini arayacağım, git.
Allah Allah, ne dedim ben şimdi ya? Şaka gibisin, tamam. Tamam.
Hayırdır inşallah. Efendim Eda?
Alo Civan Mert. Ben bugün Türkan teyzemi gördüm. Bir yere gidiyordu, ben de nereye gittiğini sordum. Dünürlerinin yanına gidiyormuş.
Ne diyorsun sen Eda?
Dünürlerinin yanına gidiyormuş diyorum işte. Yusuf Abdullah Beylerin yanına.
İyi de adreslerini bilmiyor ki onların.
Ya ben de biliyorum bilmediğini. Ama şirketin adresini biliyormuş, oraya gidiyor.
İyi tamam Eda, tamam. Kapat.
Müge Hanım, sizin duruşunuza bu elbise o kadar yakıştı ki.
Sanki sizin üzerinizde tasarlanmış gibi.
Muhteşem görünüyorsunuz.
Ay Zeyno, ya bakmasan mı diyorum artık. Hayır yani gözleriyle adam öldüren ilk insan olmayı başarabilirsin.
Civan Mert arıyor.
Aç bakayım, aç.
Civan Mert?
Alo Zeynep. Neredesin? Dedenin yanında mısın?
Yo dışarıdayım ben.
Deden nerede peki?
Dedem şirkete gitti ya. Sıkılmış evde yat yat. Ne oldu? Niye sordun ki?
Ya annem dedeni ziyaret etmeye gitmiş şirkete.
Ne? Ne diyorsun ya? Tamam ben şimdi hemen şirkete geçiyorum. Sen de acele et ne olursun.
Zeyno ne oluyor? Anlat.
Ya Türkan teyze dedemi ziyaret etmek için şirkete gidiyormuş.
Ne? Sen ne yapıyorsun peki şu an?
Deren'le Olcay'a söylüyorum. Onlar daha yakınlar şirkete. Koş Suzi. Koş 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 koş.
İnanır mısın ben hayal falan kurmaya başladım artık. Hatta bir kere senle beni düşündüm. Bir dizide beraber oynuyoruz, partner olmuşuz. Çok güzel, romantik ama beni affetmediğin için dram.
O yüzden beni ne olur affet ya. Tamam affettim de.
Ne?
Ya tamam deme ama ben bileyim en azından affettiğini bileyim. Benim içim rahat etsin Deren ne olur.
Güven, kalk gidiyoruz.
Nereye?
Kalk hadi gel. Gel, gel, gel hadi gel.
Nereye affettin mi? Ne oldu? Nereye koştum bir anda? Çiçek mi çiçek kaldı burada. Nereye koşuyoruz biz ya?
Allah'ım. Bu ne acıdır be. Nasıl da hamlamışım. Ya benim o eski halim var ya. O eski halimden eser yok şimdi. Heh. Bak bir bu eksikti. Aa kolum. Aa kolum kolum. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum dur. Geliyorum. Ay. Anam. Gelemiyorum. Of öldüm öldüm öldüm. Aman kimsen kimsin be. Vallahi çok canım acıyor gelemeyeceğim. Aa.
Dünürümüzle tanışma vakti de geldi. Bir tanışalım bakalım.
Neredesin be Reyhan be? Aç şunu be kızım be.
Ya Zeyno! Zeyno yavaş sürsene şu arabayı Allah aşkına, korkudan gebereceğim şimdi.
Ya Suzi sen Luna Park'ta kamikaze'ye binmiş kızsın. Bu hız sana ne yapar?
Korkudan bayılmıştım onda ben.
Doğru söylüyorsun, onu unutmuşum. Allah kusura bakma Suzi, şu an dedem söz konusuyken hız kesemem ben. Dayan.
Zeyno Allah aşkına dur, bayılacağım şimdi korkudan. Zeyno dur!
Dayan Suzi, dayan, dayan.
Deren. Deren dur. Deren dur, biz niye koşuyoruz? Nereye koşuyoruz? Hiçbir şey söylemiyorsun ya.
Çok acil bir durum var hadi Güven.
Ya dur dur. Ne acil durumu var?
Bak Civan Mert'in annesi şirkete gitmiş Yusuf amcayla tanışmak için. Benim bunu durdurmam gerekiyor.
Ne?
Evet. Evet ve bir şey söyleyeceğim sana. Eğer sen bu duruma engel olabilirsen ben seni affedebilirim.
Söz mü?
Söz.
Gözlerimin içine bak söyle bir daha, söz mü?
Ya söz.
Şu andan itibaren Türkan teyzeyi sadece ben durdurabilirim Deren.
Ya. Ya Güven beni de bekle Güven. Güven.
Civan Mert, ne oluyor? Niye annen gelmiş durup dururken şirkete?
Niye olacak? Haberi açıklamak için.
Al işte. Sen öyle el alemin sosyetik güzellerini kucağına alıp magazine poz verirsen olacağı bu.
Ya asıl sen eski sevgilin için bu oyunu oynamasaydın başımıza hiçbir şey gelmeyecekti.
Ha bir de zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun öyle mi?
Ya arkadaşlar.
Benim üste çıktığım falan yok. Hatta bu hikayede en başından beri en masum benim ben.
Ha ben miyim kötü Civan Mert? Ben miyim kötü? Ben mi seni oyunlara sokup da ateşlere attım?
Aynen öyle.
Arkadaşlar.
Sen öyle bir kurnazsın ki kendini ateşten de çıkartırsın.
Bak konuyu bana getirip kurtulamazsın Civan Mert. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl açıklayacağım ben dedeme?
Sen bulursun bir yolunu. Asıl ben anneme ne söyleyeceğim?
Yeter ama artık ya. Sen git el alemin kızlarını kurtar. Kahraman ol, bana gelince laflar hep iğne.
Ben kimsenin kahramanı falan değilim.
Bir kere kabul et ya. Bir kere kabul et. Sen mahvettin işte her şeyi.
Etmeyeceğim.
Edeceksin.
Etmeyeceğim.
Edeceksin Civan Mert.
Aa yeter üf.
Ne oldu Olcay? Nerede dedem? Ne oluyor?
Vallahi Zeyno mesajını yeni gördüm. Yusuf amcanın odasına da bakmadım. Hani Türkan teyze yeni gelmiştir diye düşündüm.
Of ne yapacağız şimdi ya? Ne yapacağız?
Türkan teyzeyi benim durdurmam lazım.
Güven. Ne oluyor ya? Yürü, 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 yürü.
Ay tamam affettim.
Gerçekten mi?
Evet.
Affettin mi?
Evet.
Dede.
Anne.
Siz bana bunu nasıl yaparsınız?